Minecraft Hardcore'a girişimizi yapıyoruz. Amacımız sadece oyunu bitirmek olmayacak. Oyunu bitirmekten çok daha fazlasını yapacağız. Oy. İneklerimiz var. İneklerin olması güzel bir şey. Hemen ağaçlarımı keserek başlıyorum. Tık tık tık. Şu ağaç. Huzur ya. Gerçekten huzur ya. Bu arada muazzam bir ev yapacağım.
Sokaklar, caddeler, kurşunlar, maddeler.
Aşırı güzel bir ev yapacağım. Hedefim bu yönde.
Sabır sonunda bunlar inan bana hep müsveddeler.
Daha abi burası ya. One Piece amık. Hoş geldiniz hocam.
Buyur baba, gel Adana kebap ye.
Bir tane daha, bir tane daha. Aha. Uy oğlum çok iyi oluyor lan ev. Ev çok iyi oluyor. Güzel, güzel hocam. Bence gayet iyi ya. Kullanışlı bir ev yani. İlk gün evimizi yaptık. Biraz boş duruyor şu an. Biraz boş duruyor. Ayarlayacağım hepsini. Kimse gerçekten çocuk çocuk değil artık. Gerçekten çocuk diye bir şey kalmadı dünya üzerinde ya. Çocukluğun bile şeyi bitti, tadı bitti yani.
Police, I swear to God, not simping for a child.
Böyle deyince de çok sapık gibi böyle pedofili gibi konuştuk ama arkadaşlar o anlamda değil. Çocuk kıyafetleri bile yok artık. Yani Şimşek McQueen'li kıyafet giyerdik biz eskiden. Yine var böyle birkaç tane Roblox tişörtü giyen krallar var. Ben ölene kadar da bu seri devam edecek. Yani Minecraft gerçek hayatta ölene kadar Minecraft oynayamayacağım da Allah kahretsin ben öleceğim galiba. Öleceğim, çok az kaldı. Neredeyiz biz ya? Sokayım ya. Huzur ya. Oğlum evimin içine mi giriyorsun lan? Hii! Oraya çit koymadık, orada bekliyor. Gerçekten huzur ya. Oğlum bu eve çatı matı bir şey yapmamız lazım ya. Lan bu botuma binmiş lan. Tekneme binmiş. Tekneme binmiş ya. Ulan şey falan yapıyorduk. Mesela böyle bir çukur görüyorduk işte. Kimle oynuyorsak atıyorum işte Mert'le oynuyoruz o gün. Mert diye biri yok diye salladım öyle. Mert'in götü bak burası falan. Şu an abi Mert'in götündeyim falan. Öyle şeyler söylüyor. Oğlum bura daha güzel ya. Oğlum burası ya. Abi burası ya. Oğlum şu güzelliğe bakın. Buraya yerleşiyorum ben. Oğlum şu manzaraya bak. Abi burası ya. Allah bir tane daha. Aha. Uy oğlum çok iyi oluyor lan ev. Ev çok iyi oluyor. Güzel güzel hocam. Bence gayet iyi ya. Kullanışlı bir ev yani. İlişkiler bir bok çukuruna döndü açıkçası ya. Kimse Kanye West'in karısını çıplak gezdirmesine laf etmesin yani. Siz neler neler yapıyorsunuz abi. O yüzden abi bir işleri bir gavatlaştırmayın artık şu ilişkileri ya.